Ne oluyor ya?
Ayağım çalıyor. Toplantı varmış.
Ne?
Dedim sana adam manyak.
Hoş ama, hoş adam.
Irmak vallahi çarparım bir tane. Yat uyu hadi. Ben dönerim bir iki saat.
Ya Karsu ciddi misin sen? Bugün şey yapacaktık.
Ne?
Şehri gezecektik.
Ben size katılırım bir noktada. Hadi yat sen.
Aa.
Of. Al. Günaydın Bora Bey. Çok bekletmedim değil mi?
Biraz.
Günaydın bu arada.
Günaydın.
Urfa'ya ilk gelişiniz mi Bora Bey?
Ha yok, İş için gelmiştim birkaç kere.
Hı. Çok güzel değil mi?
Hı hı.
Sizinle burada karşılaşmak da benim için çok büyük sürpriz oldu. Ben bilmiyordum geleceğinizi. Ofisten de kimse söylememişti.
Son anda karar verdim.
Ben de işte buraya annemin düğünü için gelmek için izin almıştım.
Yani onu biliyorum da Hasan abiyle olduğunu bilmiyordum.
Ben Hasan abi sayesinde başladım ya sizin yanınızda çalışmaya.
İlişkinizin bu derece olduğunu bilmiyordum.
Tabii. Ben de söylemedim zaten, doğru. Gerçi sizinle de öyle çok uzun uzun konuşulmuyor tabii ama. Şey Bora Bey, e, siz buradan konağa mı?
Klimalı bir ortama.
E, benimle eğer işiniz bittiyse müsaade ederseniz ben gidebilir miyim?
Karsu hava altı bin derece falan. Nereye gideceksin buradan?
E, şey Göbeklitepe'ye gitmek istiyorum da. Hazır buraya kadar gelmişken görmeden dönmek olmaz.
Emin misin?
Evet. Ya benimle bir işiniz yoksa ben hemen buradan...
Olmaz olmaz öyle. Göbekli Tepe'ye gidiyoruz.
Çok teşekkür ederim. Ya gitmişken belki siz de bir gezersiniz ha?
Olur.
Muazzam değil mi?
Hı hı.
Bora Bey, sizin için gerçekten her şey bu kadar normal mi?
Nasıl ya, anlamadım.
Yani böyle bir yere gelmişiz. Şuraya bakıyoruz, gözümüzle görüyoruz. Ve siz sadece hı hı diyorsunuz. Yani hiçbir heyecanlanmıyorsunuz. Çok sakin, sessiz karşılıyorsunuz.
Ama benim ilk gelişim değil ki.
Ha pardon. Ben tabii onu düşünemedim. Ama olsun yani on kere de görseniz bunu yine aynı şekilde büyüleyici gelmez mi? Ya ben, bana öyle gelir mesela. Ya düşünsenize burası ölmeden önce görülmesi gereken yerlerden biri ve biz şu anda canlı canlı buradayız ve görüyoruz.
Aslında insanlık tarihinin bilinen başlangıcından da önce toplumsal bir oluşumun olduğunun kanıtı burası. Yani düşünsene, o zamanlar sadece hayatta kalmaya çalışmamışlar, işbirliği yapmışlar, iş gücü gerektiren şeyleri beraber yapmışlar. Ve bunların hepsinin kanıtı var burada. Ve aynı zamanda o zaman yaşayan insanların manevi duygularının olduğunu da gösteriyor. Sadece temel ihtiyaçlarına değil, ruhani duygulara da önem vermişler. Bayağı gelişmiş bir kafa yapısına sahipler. Bak şuradaki T şeklindeki yapılar var ya, onların aslında insan figürü olduğu düşünülüyor.
Hı hı.
Onların üzerinde çeşitli hayvan kabartmaları var, insan figürleri var, ay, yıldız, geometrik şekiller. İnanılmaz.
Aslında ne kadar güzel bir ülkede yaşıyoruz. Her yeri ayrı güzel. Bir de kıymetini bilebilsek.
Değil mi?
Bora Bey,
Ha, Burak Bey, merhaba.
merhabalar.
Merhaba.
Burada olduğunuzu duydum, çok şaşırdım. Ee, buyurun benim odaya geçelim, bir şeyler ikram edeyim size.
Yok, biz gezintimizi yaptık, gideriz artık değil mi?
Sizin gibi tarihe katkı veren değerli iş adamlarımızı burada ağırlamak bizim için büyük şeref. Lütfen ısrar ediyorum.
Başka zaman inşallah.
Eminim katkılarından sizin bile haberiniz yoktur.
Yoktu, evet.
Ya kebap yedik. Ciğer yiyorsun. Künefeyi nasıl yiyeceğiz? İnfilak edeceksin.
Yiyeceğiz tabii. Ne yapacağız yemeği? Ayrıca sen ısrar ettin, e, tutturdun ciğerciye gelelim diye.
Ben pişman oldum sonrasında. Hem bugün yediğimiz künefeler falan şimdi yarın bir yerimizi tırmalamasın.
Tırmalamaz, tırmalamaz. Hiçbir şey olmaz. Hı. İki spor yaparsın, zıplarsın geçer.
Sorma ya. Zaten bıraktım. Ne zamandır gidemiyorum, spora başlamam lazım.
Bu kadar önemli mi ya görüntü senin için?
Senin için değil mi?
Yani senin için olduğu kadar değil. En azından ben yediğim şeyden keyif alabiliyorum.
Ben de aynısını aynanın karşısında yapıyorum.
Ne kadar uyuyorsun ya.
Seviyorsun ama beni.
Kim dedi onu?
Sevmiyor musun? Ya artık aynı iş yerinde çalışıyoruz. Aynı işi yapıyoruz. Hala ısınamadın. Hiç yüz de vermiyorsun. Ya senin için gece kulübü açtım. Daha ne yapayım?
Benim için.
Evet. Orada herkese atar gider yapıyordun. Sayılı günün kalmıştı. E Mert de sen zaten kargadan hallice.
Ne kadar ayıp.
Onu öyle söylemiyorum. Sen harikasın diyorum. Sana söylüyorum.
O da ayıp.
Doğru. Mert'im ya.
Ya sağ ol bu arada gerçekten. Yani. Ama ben senin yerinde olsam avukatlığa geri dönerim. Yani o kadar oku, et, okullar bitir. Sonra gel gece kulübü işlet. Ne bileyim yani tuhaf değil mi biraz?
Yok ya. O iş bitti benim için. Bir daha geri dönmem.
Ha. Ya böyle bir şey mi oldu yani? Hani seni meslekten soğutan, ne bileyim gecelere iten bir şey mi oldu?
Oldu.
Anlatmak ister misin?
Yok ya geçti gitti. Boş ver, hiç önemli değil.
İyi biraz yemek ye o zaman.
Hı?
Daha künefe yiyeceğiz bu arada.